Evet, şimdi ikinci desteğiyle devam etmek istiyorum. İkinci destemiz siyah destemiz. Ama öncelikle bir meleklerden mesajlarımızı almak istiyoruz ikinci deste için. İkinci deste için meleklerden mesajımı alıyorum. Şimdi ikinci deste için çok güzel melek kartları geldi. Bir rüya gerçek oluyor. Kendinize inanın. Zor bir durum sona eriyor diyor. Hayatınızda yaşadığınız zorlu bir durum var mıydı? Bir rüya gibi gelecek olan bir şey geliyor hayatınıza. Bunu öğrenmeniz lazım. Hayat çok güzel. Olumlu düşünmenin gücüyle hayatınızı zenginleştirin. İlham verici bir başarı. Öncelikle güneş ve yıldız kartı inanılmaz güzel. Demek ki siz bu aralar dileklerinizi uygulamak, dileklerinizi evrene vermek ve cevap beklemek için doğru zamanlardasınız. Yani bu ara bol bol dua edebilirsiniz, dilek dileyebilirsiniz, manifest edebilirsiniz bir şeyleri. Evrenden bu enerjiyi alacaksınız. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Melekler size bu tüyoyu verdi bile. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili başlayalım bakalım. Aklınızdaki kişinin enerjisine bakacağız şimdi. Aklınızdaki kişinin enerjisi nasıl? Bakalım. Şöyle, aklınızdaki kişi bir seyahate gitmiş, bir tatile gitmiş olabilir. Kendisi yıllık izne çıkmış ya da dinleniyor olabilir. Sanki böyle bir enerjisi var gibi hissediyorum. Öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kişiyle bir sıkıntı, bir problem mi yaşadınız? Çünkü kişide bir kalp ağrısı görüyorum. Belki bana şimdi diyeceksiniz ki tarotu bilenler işte neden üçüncü kişi olduğunu düşünmedin diye. Çünkü burada bir yoksul kalma, bir soğukta kalma, karda kışta kalma gibi düşünebiliriz bunu. İlgisiz kalma gibi bir şey görüyorum. Yani aklınızdaki kişi aslında kendisi çok daha iyi seçenekler düşünürken hayatında kötü bir durumda kalmış. Yani bir başkasını bulmuş olsaydı böyle üzgün olmazdı haliyle. Çünkü sizin için açılım yapıyoruz. Kendisi biraz kalp kırıklığı yaşıyor ve bu yüzden de bir tatile gitmiş olabilir, dinleniyor olabilir. Sanki işe bile gidemeyecek kadar yorgun düşmüş olabilir. Enerjisinin böyle olduğunu düşünüyorum. Yani kendisi üzgün, bunu söyleyebilirim. Peki aklınızdaki kişi ne istiyor? Buna bakalım. Sizinle ilgili ne istiyor?
Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne istiyor? Çok güzel. Ben aslında hep sana duygularımla geldim ama ne olduysa bitti aramızdaki bazı şeyler. Ama ben anladım ki çok da böyle yalnız kalamıyorum şu hayatta. Birine ihtiyaç duyuyorum. İhtiyaç duyduğum kişi de sensin. O yüzden ben sana adım atmak istiyorum, sana gelmek istiyorum diyor. Şimdi bazı sebeplerden dolayı ilişkiniz bitmiş, ara vermiş ya da bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ama kişi geçmişte de dürüst olduğunu, geçmişte de size aslında doğru davrandığını, geçmişten beri aslında sizden hoşlandığını söylüyor. Her ne kadar bitmiş olsa da, evet benim de yorulduğum bazı şeyler olsa da ben sana geri geleceğim diyor. Peki madem öyle, geri gelme tarihinde soralım ki ikinci desteği seçen arkadaşlarım bu tarihi öğrensinler. İkinci desteği seçenler için geri gelme tarihi nedir? Şimdi öncelikle geri gelmek istiyor bir kişi. Bunun karar aşamasında bunu söyleyebilirim. Bir diğer tarihim de 10 hafta içerisinde bu kişiden bir geri dönüş alacaksınız. Onlu tarihler de çok önemli. Ayın 10'u, 20'si, 30'u böyle değerlendirebilirsiniz. 10 hafta verebileceğim maksimum tarih olacak çünkü. Bir de bu kişiyle olası geleceğinizi yorumlamamı ister misiniz? Haydi bakalım son olarak. Olası gelecek. Esas destemizi de alalım. Olası gelecek. Aa, çok güzel. Aranızda kadersel bir bağ var. Kadersel bağlar her zaman ve her zaman aslında büyük bir aşkı anlatmaz. Yani genelde anlatmaz. Yanlış anlaşılıyor olabilir çevrede. Ama bize ders veren, bizim illaki bir şeyler öğrendiğimiz ilişkilerden bahsedilir burada. O yüzden de bu kişi de zaten sizinle aranızda kadersel bir bağ olduğuna inanıyor. Yani kolay kolay birbirinizden kopamazsınız. Sürekli onu düşünürsünüz. Hatta dersiniz ki sürekli onu düşünüyorum, aklımdan çıkmıyor. Bunun sebebi karşı tarafında sizi düşünmesidir. Ve burada baktığımız zaman gelecek zamanda bir şekilde bir tamamlanma yaşıyorsunuz. Yani bir şekilde bu hikaye daha bitmemiş, yaşanacak olan durumlar var. O yüzden de bir şekilde tekrar denk gelecek ve ilişkinize devam edeceksiniz. İkinci desteği seçenler için de yorumum bu şekildeydi. Söylediğim gibi bu videoları beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana abone olmayı unutmayınız. Her gün video yüklüyorum. Siz yazdıkça daha çok yükleyeceğim. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün aklınızdaki kişiyle ilgili detaylı bir açılım yapacağız. Yani ben kendim sorularımı soracağım ve size bunları anlatacağım. Tabii ki de bu bir deste seç videosu. Deste seç videolarının kolektife daha uygun olduğunu düşünüyorum. O yüzden deste seç videoları çekmeye çalışıyorum. Her gün vaktim olduğunca sizlere video yüklemeye çalışacağım. Daha fazla video yüklememi istiyorsanız ve bu videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu arada aklınıza takılan ya da başka videolar çekmemi istiyorsanız da yorumlara yazarak videolar talep edebilirsiniz. Şimdi bu birinci destemiz. Birinci deste mor deste, ikinci deste siyah deste. Mor deste ile birinci desteye başlayacağız. Fakat başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bugün meleklerimizden bir mesaj almak istiyorum. Hem birinci deste için hem de ikinci deste için. O yüzden birinci destemi şöyle bir kaldırıyorum. Melek kartlarından sizler için mesajlar çekiyorum. Evet, iki adet kartımı seçtim. Birinci kartım, bu da ikinci kartım. Birinci destenin melek mesajlarını almaya niyet ettik. Haydi bakalım. Rafael yedilisi, Gabriel onlusu. Şimdi öncelikle bu kartlar bize neler anlatıyor biliyor musunuz? İsterseniz okuyalım. İlk kartımız karar verme zamanı. Ne istediğiniz konusunda net olun ve harekete geçin. Toksinlerden arınma ihtiyacı. İkinci kartımız meleklerinizden yükünüzü hafifletmeye yardım edecek insanlar göndermelerini isteyin. Çok çalışmak, başkalarını memnun etmek için çok fazla uğraşmak. Şimdi bu melek kartlarını sizler için yorumluyorum. Şimdi burada anladığımız kadarıyla siz başkalarına çok yardım eden, başkalarının dertlerini dinleyen, başkaları için fedakarlık yapan birisiniz. Birinci desteği seçenler. O yüzden de şu anda aslında bir yardıma ve bir desteğe ihtiyacınız olduğu söyleniyor melekler tarafından. Yani şu anda birileri de size yardım etsin. Birileri de sizin yükünüzü hafifletsin. Siz bunu çok yaptınız çünkü. O yüzden etrafınızdan destek isteyebilir ve destek alabilirsiniz. Bir diğer konuda gerçekten şu an ne istiyorsunuz hayatınızda? Bunu bir oturup düşünün isterseniz bir dakika boyunca. Hayattan ne istiyorsunuz? Ne yapsanız sizce mesela çok mutlu olurdunuz? Bunları düşünün ve sizi blokaja sürükleyen, sizi rahatsız eden tüm düşüncelerden uzaklaşın. Bir de unutmayın, ne olursa olsun hayırlısı neyse o oluyor sonuçta. Bunu da unutmayalım. Şimdi meleklerimizin mesajlarını kaldırıyoruz ve ilk destemizi alıyoruz. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin bir durumuna bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişi şu an nasıl bir enerjide? Buna bakalım.
Acaba nasıl bir enerjide gerçekten? Buna bakmak istiyorum. Şöyle diğer destemi de kullanalım. Açalım kartlarımızı. Aa, çok güzel. Şimdi buradan anlıyoruz ki aklınızdaki kişinin size duyguları olmasına rağmen bir şeyler bitmiş ya da hayal kırıklığına uğramışsınız. Yani aslında size duygusu olmayan birinden bahsetmiyoruz burada. Tam tersi duygusu olan birinden bahsediyoruz. Ve gerçekten size aniden bir şeyler yapmak istiyor. Ani bir adım alabilirsiniz, ani bir mesaj alabilirsiniz bu kişiden. Çünkü bu kişi düşünmeye başlamış ve demiş ki ben aslında seni seviyordum yani. Duygularım vardı sana karşı. Neden böyle oldu bilmiyorum. Peki bize söylemek istediğin bir şey var mı diye ona sormak istiyorum ben. Buna da çok net bir şekilde cevap verdi. İletişimi olmayanlar için bu kişiden adım alacaksınız. Bunu kesin ve net söyleyebilirim. Çünkü kişinin enerjisi oraya doğru kaymaya başlamış aslında. Peki sizler için bir tarih de verelim. Ne kadar süre sonra bu adımı alırsınız dediğimizde de 4 hafta içerisinde kılıçlar bize haftaları gösterir. 4 hafta içerisinde bu kişiden bir adım alacağınızı söylemek mümkün. Şimdi burada aslında direkt niyetim adım sormak değildi ama böyle bir durum çıktığı için size aslında direkt adım atma durumunu söylemiş oldum. Peki aklınızdaki kişiyle ilgili olası geleceğinizde neler olacak ona da bakalım. Aklınızdaki kişiyle ilgili olası geleceğinizde neler olacak? Şimdi öncelikle bu kişi bazı durumlardan dolayı yorulmuş olabilir. Yani hayal kırıklığına uğradığı ve yorulduğu bazı şeyler olmuş. Çünkü aslında kendisi her şeyi enine boyuna düşünen, her şeyle ilgili kararlar almayı seven ve böyle eğer ilerisini göremiyorsa bu yüzden uzaklaşabilen birisinden bahsediyoruz burada. Ama burada da diyor ki ben çok da yalnız kalmak istemiyorum hayatımda.
Yani yalnızlık bana göre değil. O yüzden bir seçim yapmam gerekiyor. Ben yalnızlığı seçmeyeceğim. Ben seninle ciddi bir yola girmeliyim. Çünkü sana duygularım var. Bunu söylemiştim zaten. Ve bu uzaklaşmak, bu hayal kırıklığı bize göre değil. Ben biliyorum ki biz zamanla bir noktaya varabiliriz. O yüzden ben bu kararsızlıktan çıkmalıyım ve sana adım atmalıyım diyor. Evet, birinci desteği seçenler için aklınızdaki kişinin enerjisini, meleklerden mesajınızı ve adım tarihlerini de söyledim. Benim görüp hissettiklerim bu şekilde. Şimdi ikinci desteğe geçeceğim ama birinci desteği seçenler arkadaşlar bu tarihleri bekleyin bakalım. Ben karşı taraftan en azından bir duygu yoğunluğu gördüm. Bu kişi sizi unutmamış, hala seviyor. Bunu söyleyebiliriz net bir şekilde. Evet, ikinci deste siyah desteği seçenlerde ama ne yapıyorduk?